Ahmet. Ayten bana kal geldi. Bana da Ahmet. Ee, ben kaldım öyle burada yürüyemiyorum. A Ahmet eve mi dönsek? Eve mi? E, ev burası ya işte Ayten'im artık bizim evimiz burası. O da doğru. Ayten. Ahmet. Elimi tut Ayten. Ver Ahmet. Bırak Ahmet. Ayten. Yok Ahmet. Dur. <laughs> ne oldu? Ahmet ayakkabıları çıkaralım terliklerimizi giyelim. Hii. Önümkine. Gel şöyle gidelim. Şuraya gidelim artık işte. Nermil. Oh Oh be! Sana oh. şükürler olsun. Ah. Ya. olsun. Hala para kokuyor fors! Oh. Oh oh. <laughs> <haline> bakıyor. <laughs> <laughs> e, ee, ne yapsınlar? İlk defa böyle bir ev görüyorlar karıcığım. Yani. Ah, Ahmet. Aytenim. Biz şimdi burada mı yaşayacağız? Vallahi öyle görünüyor Ayten. <laughs> <laughs> Ay yazık ya. Ay neredeyse üzüleceğim. Evet ya. Benim de içim bir cız gibi oldu ama geçti mi? <laughs> <laughs> yavaş Nermin, yavaş. Ahmet. Haydi elim. Ne yana gideceğim şaşırdım. <laughs> Vallahi al benden de o kadar. <laughs> Odalardan mı başlayacak? Ay önce şurayı bir sindirelim Ahmet. <laughs> sindirelim hadi. hadi. <laughs> Nermin yavaş omuzu mu çıkaracaksın ya? Giyin odası. Giyin odası. Kaç kaç kaç. Doğru. Koş, koş, koş. Kız! Çıkarın o ayakkabılarınızı öyle pis pis gezinmeyin. Ayağınıza terliklerinizi getiriverin. Aman bu evde ne terliği be Ayten'im? Aa, aa! Ne demek ne terliği ya? Ben gelirken getirdim canım. Orada, kapının orada. Giyin ayağınıza onları. Ya, ya! He, he! he. <laughs> ha, gel, gel, gel. gel <laughs> yavaş! Dokularım Tanrı'yı terk <laughs> oldun, <gülüyor> Yaşasın.